Oto Tamir Bakımı kanalından merhaba. Geçen çektiğimiz bir video vardı. Vites atıp ayağımızı debriyajdan çektiğimizde gelen vuruntu sesiyle ilgili. Bu videoya ek bir video daha çekiyorum. Vites atıp kalkış yaptığımızda vuruntu sesi geliyor. Ön takımdan geldiğini düşünüyoruz. Şimdi bununla ilgili kontrolleri yapacağız. Birkaç farklı nedenden dolayı bu vuruntu sesi geliyor olabilir. Tek tek kontrolünü yaptığımızda öncelikle akis boşluklarını kontrol edeceğiz. Genelde dış akis kafasında boşluk oluşabiliyor ya da iç akis kafasında boşluk oluşabiliyor. Dış akis kafasının boşluk kontrolünü dört teker yere bastığı zaman rahat bir şekilde yapabiliriz. Ya da aracımızı lifte kaldırdığımız zaman hem dış akis kafası hem de iç akis kafasının boşluk kontrolünü rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Öncelikle dış akis kafasının boşluğu için şu anda aracım lifte çekecek bir yerim olmadığı için aracın altına yatarak kontrolünü yapabiliyorum. Öncelikle zaten dört tekerimiz yere bastığı için akis milini sağ ve sola olacak şekilde çevirdiğimizde mil dönüyorsa dış akis kafasında boşluk var demektir. Bu dış akis kafasının değiştirmemiz gerekiyor ya da bazen tamirini de yapabiliyorlar. İç akis kafasının boşluğuyla ilgili de araç liftteyken iç akis kafasını elle sabit tutacağız. Akis milini de diğer elimizle sağa sola olacak şekilde çevireceğiz. Eğer akis mili çevrilmeden sabit duruyorsa iç akis kafası sağlamdır. Fakat iç akis kafası sabit durup da mil oynuyorsa da iç akis kafası da bozuktur. İç akis kafasını da değiştirmesi gerekmekte. Öncelikle işlemlerimizi bu doğrultuda yapmamız gerekiyor. Sonrasında yapacağımız işlem istavrozda boşluk olup olmadığının kontrolüdür. Bunun için de eğer mümkünse aracımızı kanala çekip el frenini çekip birinci vitese atıp ayağımız frende olacak şekilde sadece istop etmeyecek şekilde ayağımız debriyajdan yavaşça kaldırıp basmak suretiyle anlayacağız. Bunu da debriyajdan kaldırdığımız zaman istavroz içerisinde küt küt diye vurun ses geliyorsa istavrozlarda da bir boşluk var demektir. Bu boşluğu tamir etmemiz gerekecek. İstavroz içerisindeki dişileri söktürüp tamir ettirmemiz gerekecek ya da bahsetmiş olduğum videoyu izleyerek aracımızı vuruntu yapmadan kaldırabileceğiz. Bir diğer etken şanzıman arka kulağı. Şanzıman kulak içerisindeki burçlar zamanla özelliğini yitirebiliyor. Kauçuk parça olduğu için özellik yitirilebiliyor. Bu zaman şanzıman burçlarını ya da bulamıyorsak komple şanzıman kulağını değiştirmemiz gerekecek. Sağlamlık kontrolünde araç lifteyken ya da kanala çektiğimiz zaman sağlam bir tornavida yardımıyla tornavidayı burç arasında boşluk var. Bu burç arasındaki boşluklara sokup ileri geri oynattığımızda oynama oluyor mu? Bunun kontrolünü yapacağız. Oynama yoksa burçlarda da bir sıkıntı yoktur. Bir diğer neden motorun devriyle ilgilidir. Özellikle L P G'li araçlarda motor gaz yemiyorsa, devirlenme geç oluyorsa bu sıkıntıyı tekrar yaşayabiliyoruz. Öncelikle aracımızı benzin alıp benzinde kalkış yapacağız. Benzinle vites değiştireceğiz. Motorun devirlenmesini ölçeceğiz. Ve L P G'yi alıp tekrar aynı şekilde kalkış yapıp vites değiştireceğiz. Vuruntuda bir farklılık var mı bunu gözlemleyeceğiz. Şayet L P G'de ve benzinde kullandığımızda aynı vuruntuya sahipse araç büyük ihtimalle biraz önce bahsettiğim akislerden, istavroz dişilerindeki boşluktan ya da şanzıman motor kulaklarından kaynaklıdır. Bu bahsettiğim nedenlerin haricinde daha az bir vuruntu sesi geliyorsa araçta, aracın salıncaklarıyla ilgili, yani salıncaktaki özellikle rotil, rotilde bir boşluk varsa küçük bir tık sesi yapar, özellikle kalkışlarda hissettirebilir. Ya da tabla burçlarında boşluk oluşmuşsa, aşınmışsa bu durumlarda da vuruntu hissedebiliriz. Bir diğer neden direksiyon kutusundaki boşluk. Bunlarda da bu sıkıntıyı yaşayabiliriz. O yüzden bu bahsettiğim olaylara tek tek kontrol edilmesi gerekiyor. Direksiyon sistemindeki boşluğu size en iyi ifade edecek kişiler rot ayarı yapan ustalardır. Bu ustalara giderseniz makineye bağladığı zaman zaten oradan bir ön bir rot ayarını yapacaktır. Sonrasındaki amortisördeki boşluklar, rot başı rot kollarındaki boşlukları kendileri size söyler. Bu şekilde aracımızın bu vuruntu sebebinin nereden kaynaklandığını bulabiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.